Başladı.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar cümleten.
Yine bir Ramazan akşamı yüz yirmi dörtlerle ilgileniyoruz.
yüz yirmi dört sevdasına.
Kapı fitilinden dolayı öyle yaptım, yanlış anlama.
Mesaiyi yapıyoruz.
Tamam da.
Akşam oraya gittik var,
Sema abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapar?
Vallahi iyi, sen ne yapıyorsun?
İyi Allah'a şükür.
Uğraşıyoruz işte.
İtalyan bulamadım da abi stopları. İtalyan bulamadım. Made in İtalyan bulamadım. Made in Konya. Döküm stoplardan takıyoruz arabaya.
Ya adam bunlardan takmış ki.
Karşıda da bizim araçlar. Muhammed'in mavi son delikanlı yetmiş altı yüz yirmi dört ve benim araba. Evet arkadaşlar. Arabamızın son hali.
Güzel bak, arabayı ben çalıştırayım, direksiyon sesini bir dinle.
Arabamızın son hali.
Orijinal Murat sesi bak, iyi dinle.
Tamponları takıldı. Dediğim gibi nikelaj tampon babaları takıldı. Ön panjurumuz takıldı. Silgeçlerimiz takıldı. Benzindedir. Oo, Weber sesi. <laughs> Son. Abi son susturucu sıkıntım var.
Yo, orijinal egzozudur o.
Or ya ortalar yapma beni ya.
Niye abi?
<laughs> Eski tü eski Türk filmlerindeki
Olamaz mı yani? İşte, işte bak ben bu ses, ben bu arabaya bu yüzden biniyorum, anladınız mı? Bak bu, bu var ya bu, bu bizi bitiriyor işte.
V sekiz gibi mübarek.
Niye öyle tok geliyor ses?
O ya.
Biraz var.
<laughs> Orta susturucuda sıkıntı var herhalde. Ya son susturucuda.
Ama ne tatlı değil mi Cem?
Arka tampon. Ne yaptınız buraya tamponu? Ne yaptınız?
Bir şey yapmadık.
Daha yeni tamponu çizdiniz mi diyecektim.
Size dedim mi?
Şimdi içini gösterelim.
Stopları da mı değiştiriyor?
Arkadaşlar, kapı döşemelerimiz takıldı.
Yok, onu tamam da stopun kendisini de mi değiştiriyor?
Tabii canım, camlar da değişik.
Bakın ok gibi oldu.
Ya şimdi stopu taktım var ya nasıl?
Aracın kendi döşemelerimiz yapıldı. Torpidoyu göstermiştim zaten. Torpidomuz kaplandı.
He?
Arabaya direksiyon takıldı.
Oğlum bak bir dört daha iyi olacak.
Vites topuzu takıldı. Bunlar farklıydı. Alt raf ve saat takıldı. Sema abi dörtlüyü güzel yere koymuşsun yalnız ha. Saatin yanına.
Orijinaldir kardeş.
Orijinal de. Kontak açıkken mi çalışıyor dörtlü? Yoksa bağlamadım mı henüz?
Bağlı ya.
Çalışmıyor. Alt taban döşememiz yapıldı.
Lastikler jantlar böyle işte. Şey yok, yanak yok, lamesi yok. O bu orijinal kapı, krom.
Ali abi ben senin arabanın şeyini gördüm.
Senin arabanın sağ bezi geçti daha lambalarda. Sen, sen yanaşmadan önce.
Allah Allah.
Sen hemen yanaştın, yeşil yanarken geçti yürü.
Güzel. Ama stopu biraz daha farklıydı sanki onun.
Biraz daha içe doğru böyle.
Şey o, iki bin, iki bin yüz altıdır o. iki bin yüz üç değil de.
Seninki gibi ön farlar da seninki gibi.
Ama aynı.
Ön fa ya
Aa panjurun mesela farklı seninki mesela. Onunki ayrı.
onunkisi içine gömük oluyor.
Aynen.
Farlar içine doğru
Aynen.
Bizim videoları ne zaman çekecek?
çökük oluyor. Hadi senin videolar ayrı çekilecek.
Beni değil, arabamı çek.
Senin son delikanlı ya. Son çekeceğiz, sonra çekeceğiz. Vakit olmuyor ki. Şimdi ha buradan bir sezzenişte buluşalım, buluş, bululalım. Konuşamadım.
Bunu bunu.
Bak abi, ben cumartesi pazar çalışan bir insanım. Ve koyduğum videolara bak.
Evet, Sefa abi.
NİKELAJ kanalı olarak. Bir de Safa'nın koyduğu videoları görüyor musun? Safa video koymuyor ne zamandır. En son çektiği
Sefa abi.
Sen de pazartesi günü çalışmıyor.
video.
He.
Ben çalışmıyorum pazartesi günü de.
Üç tane general görevinden almıştı. Bu konu hakkında ne düşünüyor?
Yakalasın.
Vallahi bilmiyorum ne yaparlarsa yapsın.
Bakın bu stoplar, üzerindeki stoplar eski. Kenarlardan falan ne olmuş. Yine fırtmış, oradan takacağız diye uğraşmıştık. Bu döküm stopumuz. Tamamen Konya üretimi, bizim üretimimiz. Bakın döküm.
Hani şarkı açayım mı?
Aç kardeş aç.
Vurmasan ulan stopunu.
Sıkıntı yok. Kapatacağım zaten. Kenarına vurduk abi. Test yapıyoruz şu an. Üzerine çık kırılmaz yani. Hani cam testi var ya videoda. Fabrika istetme lastiğimiz. Arabamız bu durumda. Aynamız takıldı bir de. Yapılan masrafları tek tek yazacağız. Arabaya aldığımız fiyatı da yazacağız. Buna göre aklınızda bir fikir oluşur. Ucuz bir hobi değil, öyle söyleyeyim yani sadece size. Gerçekten ucuz bir hobi değil. Arabaya pastacıyla zaten ilk aldığımızda çektirmiştik.
Şunun parkları söndür.
Söndürüyorum abi hemen. yetmiş birden yetmiş üçe kadar sıfır bir yüz yirmi dört çekseydiniz.
Sinyal de söndür.
Far sinyal söndür, sö-, söndürdüm.
İşe ilk önce ampulleri oturtturmaktan başlamalısın. Bir de kendiniz oturun.
Söndü herhalde. Yarım kaldı diyeceğim. yetmiş birden yetmiş üçe kadar yüz yirmi dört alsaydınız, yetmiş bir yılından yetmiş üçe kadar alacağınız yüz yirmi dört aynı bu şekilde olur. yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altıda farklılık olur. Ön panjur plastik, ön tampon babalar plastik.
Jantlar para delik olur. Yuvarlak. Para delik gibi yuvarlak yuvarlak olur. Bunlar gibi oval olmaz. Farklılıkları bunlar. Hatta yetmiş bir yüz yirmi dörtte gösterge beyaz ve yüz altmışa kadar olur. Gösterge yüz altmışa kadar olur. yetmiş bir yüz yirmi dörtün ayrı bir özelliği de şudur. Şu şekilde tavan çizgisi burada bitiyor bakın. yetmiş bir Avrupa kasalarda buraya kadar iner. Yani benim arabadaki gibi göstereyim hemen. Bakın aynen böyle olur. Bu Lada ama Lada e, da zaten İtalyan lisansıyla üretildiği için yani o şekilde kalıp bastırmış tavan sacını. Biz farklı, onlar farklı yaptırmış. Tampon babaları nereden geldi Semi abi? Orijinaldir değil mi?
Bunlar şeydi ama.
Bu şarkıda telif falan olmaz abi.
Şunu da.
<laughs> Bizim buralara şarkısı.
Ha şunu tak abi. Yüzbaşı olsun.
Hani oğlum ne?
Ha.
Yüzde Yusuf'ların tek sorunu.
Reklamı da yapalım, stopun reklamı.
Anam be, Kör Ahmet.
Oldu mu?
Ne diyor?
Oğlum bizim elimizden bir uçan bir de kaçan. Tamam mı?
Arabayı da oynadı.
Ha. Aç. Amına koydum. Yok abi. Hayırlısı.
Biri değişti, diğeri de değişiyor.
Oo, ateş etti vallahi.
Hayırdır?
Abi de stopumuz var.
Gel de Muratçı oturuşunu bir göster. Gel gel. <laughs> Arkadan çekeceğim seni ona göre. Camı da indir.
Şimdi şu dört bakla şu üç tarafta kalacak değil mi?
He evet. Tam dört bakla. Sınır dört bakla değil mi? Dördüncü sırada.
Aynen.
<laughs> Bir Muratçı'nın oturuşu.
Kapı açılsa düşersin yalnız.
Ona dikkat edeceksin canım. Tecrübemiz var.
Şoför nasıl? Şoför öyle oturuyor.
Şimdi bu tarafa niye böyle oturuyoruz? Benzin deposu sağda olunca tabanda benzin kalmasın diye.
<laughs> Sağ tarafta yolcu nasıl oturuyor Muhammed, onu göster. Genelde uzun yol oturuşu.
Yok değil.
Şey bir
Bir ay daha edelim. Tamam.
O da bu şekilde oturuyor yani.
Yaşlandık abi. Ramazan'da ne çektik lan o
Vallahi.
Küllük de önünde, sigarasını iç.
Ev, ev koltuğundan farkı yok yani.
Aynen, o kadar rahat ve konforlu bir araba.
Arkaya da şöyle oturuyoruz. Eskiden çoluk çocuk falan olur, çok sıkışırdık da. Arkaya fazla adam bindirmiyoruz.
Evet.
Seni abi, seni abi.
Gel lan. Gel lan.
Sekiz sekize gidiyor. Çiki çiki baba şarkı değişti izle.
Yo Orhan Baba.
Orhan Baba.
Saat on yedi buçuğu var ya, bir gecede alan ya.
Lastiği var ya, böyle sıcak suya atayım, düzelecek bu lastik. Ver sen bana.
Ezan mı?
Ezan mı kaldı abi?
Ne o?
Ezan
Kurban oldum.
Teravih kılıyorlar ya şu camide.
okundu abi.
Adamın egzoz bağırtıyor.
Vay arkadaş.
Evet arkadaşlar. Sıra yan sanayi tamponu söktük. Muhammed'in arabaya orijinal tampon takıyoruz. Kalın malzeme. Fabrikanın taktığı orijinal tampon. Aslında bir nikelajda daha da bence de daha güzel oldu Muhammed.
Bence güzel abi ama sen bilirsin tabii.
Sen bilirsin. Ama
Ya şu pütürler var ya, pütürler olmasa.
İşte söktürmeyeyim.
abi pütür.
Tamponsuz gezeceksin işte.
Stoplarımız da burada.
Sökmüşken onu NİKELAJA veririm yani en kötü ihtimal.
Ya öyle tabii.
Ama bence güzel ama sen bilirsin.
Ya şimdi Semi abi güzel de şunlar var ya, şunlar işi bozuyor usta. Bunlar ya öyle tabii canım.
Herkese tampon. Benimkinde daha çok vardı yani. Ben yaptırdım.
Bana şimdi aracın parlaklığı da önemli. Benim bak, benim bu tampon da eski şey ya.
O zaman var ya.
Teneke gibi değil hani o.
Baksana Muhammed abi.
Semi abi.
Oldu arkadaşlar.
İki dakika tamponu ver bana da.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Sen bununla uğraşırken bize